Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Lol bebek yumurtası açıyoruz.
Evet. Başlayalım bununla.
Hangisinden istersen ondan başla.
Şimdi açalım. Pembe bir şey çıktı. Şimdi bunu açalım. Oy.
Oh.
<laughs> Aa, içinden böyle şeyler çıktı. Bir çanta çıktı.
Çok güzel.
Lol bebek yapıştırması çıktı. Tarak gibi bir şey. Şeker. Bir de böyle şeyler çıktı. Bu da şeker.
Bunlar da böyle.
Evet. Şimdi öbürüne geçelim.
Ver onları bana. Ben alayım buradan.
Aa, bundan da böyle şeyler çıktı. Böyle bu da çanta.
O da mı çanta?
Evet.
Onu da aç.
Açalım. Bu da böyle. Bu takılıyor galiba böyle. Bu bir çanta değil galiba.
Sırt çantası orada galiba. Çanta çanta.
Evet, çantaymış, tamam. Burada bir tane çilekli şekerimiz var gene. Böyle yapıştırmalarımız var. Sonra böyle bir şey çıktı.
Ya şekilli bant.
Evet.
Bakayım, aç bir iyice. Aç biraz gözüksün.
Küçücük.
Evet, çok güzel.
Çok güzel.
Evet, şimdi bunlara bakalım. Burada da bir tane lol bebek var. Burada bir tane gene aynı şekerden. Burada da kolalı şeker. Bu neymiş? Bu da böyle bir şey. Arkası da böyle.
Evet, bir sürü şeker oldu. Seç bir tanesini, açalım bakalım.
Hangisini seçsem bunu seçelim.
Aç bakalım.
Açalım, tadına bakalım. Böyle bir şeker.
Lol bebekten çıkanlar bunlar.
Evet. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.